Cenazemiz var bugün, acımız büyük dostlar. Ne de güzel insandı, mümkün mü yeri dolsun? Gönlümüz yangın yeri, hasreti büyük dostlar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ölüme bahanenin kalp kriziymiş adı. Sol göğsünün altında sanki bomba patladı. Derdimizi büyüttü, acımızı katladı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ölüm kader fermanı her canlının alnında. Nice insanoğlunu saklar toprak karnında. Azrail çıka geldi beklenmedik bir anda. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hasreti derin, lakin ahiret uzak değil. Bize vuslat yeridir berzah denilen menzil. Dostlara kavuşturur, sevimlidir Azrail. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Muhteşem bir tebessüm yaldızlamış yüzünü, kelime-i şehadet mühürlemiş sözünü, kaybetmedi bir ömür, cevherini, özünü. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Zahmet bitti, rahmete gidiyor lillahil hamd. Hizmet bitti, ücrete gidiyor lillahil hamd. Ebedi saadete gidiyor lillahil hamd. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Kabri cennet bahçesi yapan iman nurudur. İmansız olan için cehennem çukurudur. İnşallah istikamet peygamberin yurdudur. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. İmanına şahidiz, hakkımız helal olsun. Ruhuna hep mutluluk, ebedi sevinç dolsun. Livaül hamd altında o gün Halil'i bulsun. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.